Değerli izleyenler merhaba, ben İsmail Doğan. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki. Günün öne çıkan spor haberleriyle karşınızdayım. Gaziantep Futbol Kulübü'ne Çek sol bek. Spor Toto Süper Lig takımlarından Gaziantep Futbol Kulübü sol bek oyuncusu Matej Hanousek'i kiraladı. Futbolcu Matej Hanousek'in son olarak Sparta Prag'da oynadığı belirtildi. Beşiktaş transferi K A P'a bildirdi. Beşiktaş Kulübü İstanbulspor'dan savunma oyuncusu Emrecan Uzunhan'ın transferi için görüşmelere başladığını duyurdu. Spor Toto Süper Lig takımlarından VavaCars Fatih Karagümrük'e transfer olan Mbaye Diagne Galatasaray'a veda etti. Galatasaray, Valencia, Fenerbahçe, Medipol Başakşehir ve Beşiktaş formaları giyen milli futbolcu Mehmet Topal aktif futbolculuk kariyerini sonlandırdığını açıkladı. Brezilya asıllı İtalyan futbolcu Joaopedro, Fenerbahçe ile transfer görüşmeleri yapmak için İstanbul'a geldi. Fenerbahçe tur için avantaj peşinde. Fenerbahçe UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu ilk maçında yarın Ukrayna'nın Dinamo Kiev takımıyla karşı karşıya gelecek. Diagne resmen VavaCars Fatih Karagümrük'te. VavaCars Fatih Karagümrük, Galatasaray'ın sözleşmesini feshettiği Mbaye Diagne'yi kadrosuna kattı. Fenerbahçe yeni sezon formalarını tanıttı. Fenerbahçe, Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda düzenlenen lansmanla yeni sezon formalarını tanıttı. Galatasaray transferi açıkladı. Galatasaray Kulübü Mustafa Muhammed'in bir yıllığına Metz Kulübü'ne kiralandığını açıkladı. Avrupa Konferans Ligi'nde ikinci eleme turu başlıyor. Medipol Başakşehir, Maccabi Netanya mücadelesi saat yirmi kırk beşten itibaren T R T Spor'dan naklen yayınlanacak. Bir diğer temsilcimiz Konyaspor ise Bate Borisov'la karşılaşacak. Değerli izleyenler, günün öne çıkan spor haberlerinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.